Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Kasım ayı ikinci yarısı hakkında konuşacağım. Başlamadan önce videolarımı izleyenlerin 96'sı abone olmuyor, lütfen abone de olun. Ayın 20'sine kadar hava sakin. Ayın 22-23'de hava Marmara, Ege, Batı Karadeniz ve İç Anadolu'da soğuklaşıyor. 28-29'da hava yine hareketleniyor. Şimdi yağışa bakalım. Yağışta aynı sıcaklığın soğuduğu zamanlarda geliyor. Yağış tarihleri 22-23 ve 28-29 Kasım. CFS de GFS ile aynı şeyleri veriyor. CFS biraz daha etkili gösteriyor CFS'ye göre. Aralığın ilk haftası çok şiddetli soğuk görülüyor. Yağışta aynı şekilde olduğu için geçiyorum. Göre Ege kesimi iyi yağış alacak. 10 günlük kar haritasına bakalım. Doğuda yüksek kesimler ve bazı merkezlerine kar gösteriyor. Video bu kadardı. Benim tahminim 20 ila 30 Kasım'da 850 artı 900 artı rakımlı yerler kar görecek. Bye.